Ve koşu başladı. Toplu bir çıkıştan sonra bariyer dibinde Salvo, dışında Ayışığı, Ayışı'nın dışında Bosak. iki bin iki yüz metre startı geçilirken Şarık Bey ikinciliğe geldi dış kulvardan. Salvo'nun arkasında üçüncülükte Ayışığı dışında Bosak, Bosak'ın dışında Sonbahar, nihayette Velvet ve Keben sırasıyla bin sekiz yüz metre startına doğru geliniyor. Salvo'nun liderliği devam ediyor. bin sekiz yüz metre startı geçildi. Şarık Bey bir buçuk boy gerisinde ikincilikte, Ayışığı üçüncü dışında Sonbahar, Bosak, Parsudor, Flashing Star, Yavça, Dersim, Arkadaş, Senem, Frekarmoni, Keben, Velvet ve bir boy geride Asli Aza sırasıyla bin dört yüz metre startı geçiliyor. Şarık Bey'in liderliği devam ediyor. Ayışığı iç kulvardan ikinciliğe geldi. Dışında Sonbahar var. bin dört yüz metre starta geçildi. bin iki yüz metre starta geçiliyor. Şarık Bey'in liderliği devam ediyor. Ayışığı ve Sonbahar beraberce ikincilikteler. Bosak hemen arkalarında iç kulvarda. Nihayette Asli Aza var. bin metre startı geçiliyor. Şarık Bey'in liderliği yarım boyluk farkıyla devam ediyor. Dışında Sonbahar ikincilikte. Ayışığı ve Dersim beraberce üçüncülükte. Dersim atak yaparak üçüncülüğe geliyor. Ayışığı dördüncülükte. Son sekiz metre starta geçildi. Son viraja doğru gelirken Dersim en dış kulvardaki kuvvetli ataklarıyla koşunun liderliğini alıyor. Son viraj dönülmek üzere. Dersim bariyer dibinden liderliğini devam ettiriyor. İkincilikte Şarık Bey, hemen arkasında Yavça var. Ayışığı tekrar en dış kulvardan atak tazeliyor. Son dört yüz metre geçildi. Dersim'in liderliği devam ediyor. İkincilik için Şarık Bey, Yavça ve Ayışığı çekişiyorlar. En dış kulvardan Bosak atak yapıyor. Dersim'in liderliği devam ediyor. Yavça yaptığı atakla ikinciliğe geliyor. Ayışığı üçüncülükte. Son iki yüz metre geçiliyor. Dersim'in liderliği devam ediyor. Üç boyluk fark ile Yavça ikinci. Son elli metreye Dersim önde giriyor. Yavça ikinci. Son yirmi metreye Dersim önde giriyor. Ve şu anda koşu sona eriyor. Koşunun gayri resmi sırası iki on beş şeklinde sayın yarışseverler.